Hafif bir rampa var. Birazdan Dönemeç Şelalesi'nde olacağım. Yavaş yavaş ilerliyorum. Navigasyona göre gittim. Navigasyon yanlış yol tarifi verdi. Aşağı inip köylülere soracağım. Köylülere sordum. Yol tarif ettiler. Şimdilik doğru yoldan ilerliyorum. Her zaman navigasyona güvenmemek gerekiyor. Tertemiz iğde kokusu var. Bu kokuya bayılıyorum. Karşıda gördüğümüz Artos Dağı. Van'ın en yüksek noktası. Yavaş yavaş şelaleye doğru iniş yapıyorum. Dönemeç çayı. Şelalenin aşağıda olduğunu söylediler. Şurada tertemiz bir gölet var. Acaba şortumu getirsem girsem mi? Şelale burasıymış. Çok da büyük değilmiş. Manzara güzel.
Kanka. Abi ben suyun altına girip çıkayım, sen beni o suya çekersin. Abi senin yanında da korkma.
Burayı geç fark ettim ya. Çok güzel bir yermiş.
Ters atla. Mangal yapan bir aile illa kanat verdi. Ben de kırmak istemedim. Kalabalıktan uzaklaştım. Daha önce gördüğüm o küçük gölete gireceğim. Burayı geç fark ettim. Çok da güzel bir yermiş. Bisikleti park ettiğim yere gidiyorum. Oradan şortumu, eşyalarımı alıp birazdan suya gireceğim. İnşallah demin o gördüğüm yerde kimse yoktur. Rahat rahat gireyim. Bisiklet de burada. Dönemeç şelale turumu tamamladım. Birazdan kahvemi içip eve gideceğim. Burası gizli bir cennet. Herkesin gelmesini isterim. Muazzam bir manzara. Küçük çaplı bir sürü buna benzer şelaleler var. Bu Dönemeç yakınında eski bir yapı da var. Harabe olmuş. Tam emin değilim kimlerden kaldığı. Dönemeç'in Kürtçe adı Keravanîs. Muhtemelen bir Ermeni köyü. Bu yapı da muhtemelen Ermenilerden kalmıştır. Kemerli bir yapı. Muhtemelen Ermenilerden kalmıştır. Kilise olabilir. Bu kısımda şapel olabilir. Bu kısım diğer tarafa göre yıpranmamış. Ayrı bir göz. Muhtemelen kilisedir.